Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine gökyüzüne bakacağız. Gökyüzünde neler oluyor? Öncelikle arkadaşlar, gökyüzünde bizim yıldız kayıyor diye baktığımız şeyler genelde atmosfere girip yanan küçük toz bulutları, minik taşlar vesaire. Çünkü bizim atmosferimize girdiği zaman bunlar yanıyor. Yani çok uzaklardaki yıldızların kayması değil. Yani her gördüğümüz ışık bir kuyruklu yıldız değil arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer biz güneş ışığı olmadan gökyüzünü görebiliyor olsaydık dünyada muhtemelen bir sürü meteor ve göktaşı görüyor olacaktık. Çünkü geceleri parlayan yıldızlar görüyoruz. Bu yıldızlar tamamen güneşten giden ışığın çarpıp bize yansıdığı yerler. Ben bazen bakıyorum böyle diyorum, ne kadar çok yıldız var gökyüzünde. Ama tabii bunların birçoğu yıldız değilmiş arkadaşlar. Göktaşlarıymış. Ve arkadaşlar bizim galaksimizde Mars ve Jüpiter arasında arkadaşlar böyle devasal bir göktaşı yığınımız var. İşte bu yüzden biz tıpkı ayın bize ışık yansıtması gibi bu taşların yansıttığı ışıkları görüyoruz. Ve arkadaşlar bazen yoğun olarak gördüğümüz yıldız kaymaları ya da işte gökyüzünde atmosferdeki şeyler belki de bu minik göktaşlarının dünyaya çok yaklaştığı yerlerde bizim yörüngemize girerek bazen içine de düştüğünü varsayabiliriz arkadaşlar. Biliyoruz ki 1999 depreminde 17 Ağustos'ta gökyüzünde birkaç gün çok fazla yıldız kaymıştı. Bilmiyorum kafasını kaldırıp kaç kişi gökyüzüne baktı. Yani belki de bu gök taşlarının yaklaşması bu tür şeyleri de etkiliyor olabilir ki 17 Ağustos gibi bir tarih zaten bizim güneşten en uzak olduğumuz tarih. Böyle arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.